yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda Milas POMELON Alışveriş Merkezi'nde Final Akademi Çocuk Şenliği gerçekleştirildi. Şenliğe katılan çocuklar düzenlenen etkinliklerle gönüllerince eğlendiler. Şenlikte eğlenen çocukların dileği ise her günün yirmi üç Nisan olması.
Neler yaptın bugün? Ne etkinliklere katıldın?
yirmi üç Nisan oyunu oynadık. Şu anda Pomelon'da geziyoruz. Yani gezmeyi düşünüyorum. Ya bilmiyorum ki açıkçası herkesin eğlenmesi gerekiyor bence. Çocuk bayramı sonuçta. Bu bence yeterli.
Seninle konuşalım. Neler yaptın bugün? Nasıl etkinliklere katıldın?
Evet, yirmi üç Nisan'da dans gösterisi yaptık ve koromuz vardı. Ee, çok eğlendik yirmi üç Nisan'da. Çok güzel geçti bugün. Herkesin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Ee, arkadaşlarımla beraber yirmi üç Nisan gösterisi yaptık. Polismen dansı yaptık okulda. Herkes yani yirmi üç Nisan ge-, genellikle çocukların çok eğleneceği bir bayram. Herkesin de eğlenmeye hakkı olduğunu düşünüyorum. Ee, gösteri falan yaptık, eğlendik, güldük.
Konser salonuna indik. Orada Anadolu Ateşi yaptık.
Sen de katıldın mı? Beğendin mi peki?
Beğendim.
Buradaki etkinlikleri beğendin mi?
Hmm, Bu ben ben buraya gitmemiştim, istememiştim ama e, canım hala istemiyor.
O zaman seninle ne yapalım biliyor musun? Beraber yirmi üç Nisan kutlu olsun diyelim mi?
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Bugün neler yaptın? Nasıl etkinliklere katıldın? Bayramını nasıl kutladın?
Bayramım güzel geçti. Bugün Polismen diye bir gösteri yaptık, dans gösterisi. Ee, şimdi gösterimiz bitti, eğlenmeye geldik biraz. Öyle geçti, güzel geçiyor yani.
Peki buradan, e, arkadaşlarına bayram kutlaması olarak ne söylemek istersin?
Ee, yirmi üç Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Benim adım Alya.
Aliye, memnun oldum. Neler yapıyorsun bugün? Etkinlikler nasıl geçiyor? Mutlu musun?
Hmm, iyi geçiyor. yirmi üç Nisan'da bir parka gittik. Böyle işte oyunda alanlara vardı. Ee, bir de de onlara katıldık.
Peki buradaki etkinlikleri beğendin mi? Güzel mi?
Beğendim. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Çok güzel geçiyor. İlk önce okulda gösterimizi yaptık. Sonra da buraya geldik. Gayet güzel geçiyor gün. Eğleniyoruz bol bol.
Yine aynı şekilde bir sürü sınıf arkadaşlarımızla birlikte e, fotoğraf çekildik, oyun oynadık. Bir sürü şey yaptık. Güzel geçiyor.
Tüm Türkiye'nin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı
Evet, kutlu olsun.
Merhaba, bugün neler yaptın? Nerelere gittin? Hangi etkinliklere katıldın?
Bütün etkinliklere katıldım ve Atapark'a gittim. Orada yirmi üç Nisan gösterileri yaptık. Çok eğlenceli, çok eğlenceli geçti. Keşke her gün yirmi üç Nisan'la ilgili bütün projeler, bütün her şey olsaydı. Her zaman burada etkinlikler olmasını tercih ederdim. Her gün, her gece. yirmi üç Nisan ve Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınız kutlu olsun.